Marshall Osmanlı renklerinden Susamlı Akide'nin sunduğu kale savaşlarına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi yanımızda Turgut abi, Enes ve Lufit var.
Allah'ım.
4 vs 4 yapacağız. Kalenin tasarımı bu. Herkes görevini biliyor.
Dur başlama dur.
Turgut abi başladı bile. Neyse başlayalım.
Hadi time set bir.
Time set 1 çektin mi? Ha.
Memeli besten yapacağız.
Memeli mi?
Bedrock'la yapıyoruz değil mi?
Of, Allah mesaj geldi.
Baturay senin üstünü ben yapıyorum, Luffy de oraya halletsin.
Tamam.
Bedrock'tan yapmasaydın Obsidian'dan yap.
Bedrock.
Obsidian.
Obsidyen ne lan?
Bir yeni ürettim abi, şimdi çıktı.
Obsidian'ın yan tarafı.
Oh yeah.
Lufit'ten manyak espri ha.
<laughs>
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 Yine gene deli espriler.
Enes gene makro mu açtın? Hızlı hızlı yapıyorsun.
Ben makro açmıyorum.
Ya bırak.
Enes senden çok şüpheleniyorlar ama biliyorsun değil mi? Şaka değil.
Lan makro yok.
Enes makro mu diyorlar.
Ben senin mouse'unu gördüm ki.
Biri
Enes Batur 3 liralık mouse kullanıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
benden izlemiş, bir de Enes'ten izlemiş, gelmiş demiş ki Enes abi de izledim, onda Kilaura var demiş. Aha lag girdi, Allah kahretsin.
Kilo var.
Ha.
Oha AMK.
<laughs>
Kilaram varmış, haberim yok.
Kilaura ile video çekiyor adam.
Bestim AMK.
Ya Turgut abi. Sen görürsün ya.
Rıza abi yapma. Ne içersen onu biçersin.
<laughs> Ne içersen. <laughs>
Ne ekersen onu biçerler demişler.
Bir şey soracağım, ben buraya obsidyen ne yapıyorum? Yapayım mı?
Eken ekene biçen biçene demişler Turgut abi.
Enes ne yapıyoruz şimdi? Şu yanları kapatayım mı böyle?
Kes kene kene.
Ne?
Yanları kapatayım mı şu şekilde?
Ne? Yanları kapat işte.
Dur en aşağıdan kapatıyorum o zaman.
Sen kendi yerini yaptın mı oğlum? Yanlarını niye kapatmadın kendi kulenin?
Tam kapatıyorum işte.
Şimdi bir dakika. Nerede?
Memeli Bestan.
Pistonlar nerede ya? Heh.
Turgut abi bir saatte bir kuleyi anca bitirecek.
Ben senin gibi makro kullanmıyorum.
Oo!
Oh yeah.
Manyak laf manyak.
Senin mouse'un o kadar pahalı ki makro var sende.
Oo manyak laf manyak. Bir dakika, bir dakika durun. 3 2 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs>
1, 2, 3. Merhabalar arkadaşlar. Ghostgamer hoş geldiniz. Osmanlı renklerinden Marshall'ın Susamlı Akidesi'nin
Ghost Gamer'ı.
Her şeyin sunduğu.
<laughs>
Ghost Gamer'ın Marshall kulesi.
Enes Marshall'la fotoğraf çektirdi, gittik konuştuk adamlarla. Yalan mı Enes?
Yayınladın mı?
<laughs> Yayınlamayacak mıydın bir de?
Yayınla.
Şey
Gerçekten inanmıyorlar ya. Hakikaten inanmıyorlar.
reklam teklifi sundunuz mu? Reklamınızı
Hayır.
Uzaktan böyle Marshall'ı gösteriyorum.
yapalım deseydiniz.
Hayır, inanmıyorlar. Çıktık adamlarla
<laughs>
Arka planda.
konuşmaya gittik. Çıkışta gittik adam şeyde fotoğraf çektirdik yani sırf oradan aldık diye.
Marshall'la.
O yüzden evinizi boyattırırsanız Marshall'la boyattırın.
Harbi Marshall'ın hisset şeyleri artıyormuş paraları.
<laughs> Ya çekilir misin?
Marshall zengin oluyor. Turgut abi Marshall dedi.
<laughs> Şu an onlara beleşten reklam yapıyoruz.
Dava ediyorlarmış, lekelediler bizi diye.
Üf var ya, bunu duyan çocuklar yarın evlerini boyatacak.
<laughs>
Batur aşağı bir su at, koy, aşağı atlayınca ölmüyor.
<laughs> Biz niye aşağı atlıyoruz ki?
Bir dakika. Alt kısmından ben yapıyorum. Turgut abinin kısmından ben yapıyorum.
Evet. O kule yapıyor.
Turgut abinin kısmı ne lan? Tövbe estağfurullah.
Turgut abi senin kısmın var.
<laughs> Turgut abinin kısmını da ben yapıyorum diyor. <laughs>
Aa, burayı açık bırakmışım lan.
Turgut abiş kısımları.
Abi eşyalar çoğaltabiliyor muyuz?
Turgut abi ne demek ya?
Turgut abi kısımları 12.90.
Evet.
<laughs>
Satılık mıyım lan ben?
Evet, Turgut abi kısımları.
Çık çık çık.
Ya çık çıkı çık çıkı ne?
Marshall Osmanlı reklamı.
Bu yakında bir şey patlamayacak değil mi?
Yok. İnşallah.
Şey koyacağım.
Patlayabilir her an.
<laughs> Turgut abi bir şey yapmazsa.
<laughs> Enes çekmediğimiz bölümü hatırlıyor musun?
Ha, bozuldu.
Sen elektrik giden bölümü. He?
Evet.
<laughs> Elektrik gitti, tamam mı? Tam şey yapıyordum. Enes Batur TNT ile tuzak yapmış. Uzakta TNT patlatacaktım. Patlatıyorum dedim. Hayır patlatırsan sıçrar dedi. İnanmadım, uzaktı bayağı.
<laughs> Bütün her yer patladı.
Bir patlattım sonra her yer patladı. <laughs> Aslında çok eğlenceli olmuştu ama bölüm gitti. Çık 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 çık.
Bir yerden tak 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 sesler geliyor.
Vay. Benden geliyordur.
Bir daktiloyla şey yazıyor.
Kapat. Taktiling.
Benim bilgisayarım ötüyor.
Niye lan?
Hayır, oyundan geliyor.
Senin bilgisayarın
Hayır, benim bilgisayarım ötüyor. Çünkü içinde CD varmış.
Nasıl ötüyor ya?
CD ile bilgisayar 19 rap.
ne CD'si lan o?
Format atmıştım.
<laughs>
Unuttum şey.
Ya bırak Allah'ını seversen.
Baturay bilgisayarında canı sıkılınca format atıyor.
Evet ya, çok zevkli oluyor, deneyim beyler.
Baturay işini erken bitirirsen şu koridoru uzat da alev silahları daha çok işe yarasın.
Ben <laughs> kuşunu uzat bakayım oğlum.
Kuşu dedin ha. <laughs>
Alev kuşlarını uzatın.
<laughs> Enes bir kuşunu uzatır mısın şuraya?
Hakikaten kuşu demedi mi Baturay?
Kuşu dedi.
Alev kuşları.
<laughs>
Alev kuşları 975 RP.
Tamam.
Dumbledore'un şey Ankara kuşu.
Neden çalışmıyor? Daha şimdi çalışıyordu.
Çalışmaz ki bu.
Çalışır ya.
Çalışmaz.
Dumbledore'un askerleri. Dumbledore'un askerleri.
Şimdi çalıştır.
İmza at orduya.
Allah Allah.
Enes izledin mi lan bütün seriyi?
Dur bakayım.
Sen izlemişsindir.
Evet.
Helal olsun.
Dumbledore.
Dumbledore. Yeah motherfucker. Dumbledore.
Dur dur. Hayır öyle olmaz o.
Turgut abi bir şey yapmış, onu geri koymaya çalışıyor şu anda. Bir redstone'u kırdı Turgut abi.
Dumbledore'un askerleri.
Dumbledore nasıl ölüyordu ya? Harry Potter'ı izlemeyen cahildir bu arada.
Dumbledore öldü mü?
Issız Acun kaldı
<laughs>
<laughs>
mı?
Heh tamam.
Turgut abi kırdığı şeyin yerini nasıl buldu bak.
Yap.
<laughs>
Ne?
Kırdığın şeyin yerini nasıl buldun bak diyorum.
Dumbledore öldü mü?
He ya.
Issız Acun kaldı mı?
Şimdi yürek yırtılır.
Sessiz olur musunuz, yazar mısın?
Aa.
Ne oldu abi?
Şimdi.
Turgut abi çekil. Bitirdin mi şeyini?
Hop.
Şey mi? Tövbe estağfurullah. Bunun üstü böyle açık mı kalacak? Kapatayım mı? He?
Atma Turgut abi.
Niye?
Enes, ben etrafı gördüğüm bütün boşlukları kapattım şu anda ama doğru mu
Kapat üstünü, niye açık bırakıyorsun?
Aynen aynen fark.
yapıyorum bilmiyorum.
Üşümez misiniz?
Olsun olsun.
Açık bıraktım ben daha ne yapayım? Oğlum biliyorsunuz ki üstü açık kalacak. Yok şurası açık kalacak.
Oyo.
3'e 3 boşluk olacak. Şu kadar bilmem ne olacak deyip duruyorsunuz.
Şimdi şu koridorları uzat Turgut abi.
Bir dakika ben bir tane daha yapayım.
Üstünü kapatıyorum çocuğumun, üşür. Allah sen bilirsin.
Baturay ben sistemleri yapıyorum.
Burada bir şey oldu. Burada yanlış bir şey oldu.
Baturay
Ne oldu?
Benim beynimi almadı, bilmiyorum.
iki tane yaptım gel. Niye bundan yapıyorsun oğlum?
Ben ne yaptım, ne yaptım?
Ne yaptın lan Lufit?
<laughs>
Oğlum manyak mısın sen?
<laughs>
Sen gerizekalı mısın?
Senin için yaptım. <laughs> Kır kır zaten.
Oğlum bu ne?
Sen gelmeyecek misin zaten arkadaş?
Hayır, ateş top bunun aynısını yapacaktım.
Allah
Bu ne?
<laughs>
Adam kendi
Lufit bu ne?
Bak adam ittiriyor.
tasarımını uyguladı orayı.
Aynen.
Allah fikir versin.
Lufit kır. Tamam Lufit orada beklesin.
<laughs>
Oğlum adam nasıl gelecek? Yana çık. Yanları kapat bari.
Lufit Lufit Lufit
Kapatıyorum zaten.
Böyle kapat yanları. Yürüyebileceği yer olsun.
Lufit şey olsun bence.
Lufit memeli mestan.
<laughs> Kimse takmıyor.
Enes çok komiktin ha.
<laughs>
Oha!
Turgut abi ama
Yani bu yaptığınız ciddi ciddi terbiyesizlik ya.
videoda neler yapıyor ya.
<laughs> Aynen aynen.
Ne?
<laughs>
Oha!
Terbiyesizlik değil de ne yani.
Lufit ne yaptın?
Enes.
Toggle down fall.
Ne yapmışım?
Bekle bekle.
Aha bak Enes yine güzel bir şey yapmış ama. Enes bir dakika, ne yaptın?
Ben yapmadım.
Enes öyle yaparsan adamlar düşmeyecek biliyorsun değil mi?
Enes yanıma gel.
Bak şimdi bunun altına bir de buz koyacağım, daha da yavaşlayacaklar.
Enes bir şey diyeceğim. Buradan gidecek yerimiz yok.
Hayır yapma. Ne yok?
<laughs> Buranın da arkasından gel yanıma.
Neredesin lan?
İçerideyim, gel. Kendi yaptığın yere gel.
Burayı bitirmemişler ki.
Hayır sen gel.
Yeni yaptım ben.
Hayır gidecek yerimiz yok orada.
Var, aşağı atlıyoruz.
Aşağı <laughs> ne yaptırırız lan manyak.
Gidecek yerim yok.
Sonra yukarı merdivenle çıkacağız.
Bir dakika bir dakika.
Yukarıda duracak yer yapın.
Hani bakayım merdivende çıktığın yere.
Merdiveni daha yapmadım.
Allah'ım bu ne? Enes bu.
Tamam sen hallet, bize yolu göster, etrafı aydınlat, tamam mı?
Enes bağlayayım mı şeye?
Hiçbir şey belli olmuyor.
Bu kısma bağlayayım mı?
Ne?
Benimkini.
Seninkini bağlayacağım. Nereye bağlayacağım?
Hadi süreniz bitiyor izle.
Enes yol yaptığın yere şey yap.
Gizli mi?
Aşağıdan bağlayacaksın aşağıdan.
Işık koy Enes.
En aşağıdan mı?
Evet buraya alevli yol yapacağım ben şimdi.
Herif öldü bak. Bizi görecek şimdi Enes.
Tamam ben sana yardım ediyorum.
Adam öldü bizim ne yaptığımıza bakıyor. Enes. Adam öldü bizim ne yaptığımıza bakıyor.
Yok lan adam delikanlı kafasını aşağı inmiş yemin ediyorum.
Adam değil o çocuk.
Delikanlı. Bak burada daha da yavaşladı. Aşağısına bir buz koydum var ya, ağzına sıçtım ortamı.
Helal olsun abi.
Ya siz ne yaptınız?
Tamam orası öyle olsun boş ver ya.
Baturay şuraya yardım et.
Ne yapayım? Heh tamam geliyorum.
Şuraya yol çek. Burayı kapat. Orayı siktir et. Şöyle yap.
Doğru. Dur hemen geliyorum.
Burayı yap, ben buraya alev sistemi yapacağım.
Ben aşağı zombi koyacağım.
O kadar gitme. Burası kadar. Tamam buraya kadar git. Sonra aşağı atlayınca aşağıya su koyacağım. Bak bedrock yaptığım yerlerden yukarı çık sadece. Tek yapman gereken bu.
Bir dakika kim o? Ha, şey.
Ben aşağı zombi koyacağım.
Üf, ne seri yaptım be.
Seri mi?
Ha.
Buraya koymana gerek yok. Sadece şuralardan yukarı çık işte.
Çok hızlı koydum anlamında yani.
Çekil.
Makrosuz parmaklar.
Ben makrolu parmaklar mıyım?
Makrosuz parmaklar. Parmaklar da parmaklar.
Sırf görüntü bozulmasın diye arkaya da koyacağım.
Lufit. Lufit'in yaptığı tuzağı kim bozdu?
Efendim?
Turgut abi bozmuştur.
Ben bozmadım ya. Niye bozayım? Deli mi ne?
Ki bozabilir ki abi.
Abi yan tarafı kapanmayacak. Adamlar düşmez yoksa.
Tamam işte kapatmayın diye açtım.
Turgut abiden huylanıyorum şu anda. Konuşamadım da bak.
Benden huylanacaksın tabii ki de.
Hadi güneş batıyor hızlı.
Dur aşağı bir şey.
Turgut abi.
Ne var?
Boş boş dolanıyorsun abi.
İşte kapatak mı?
Hayır.
Ne yapıyorsun peki?
Aynen aynen. Zıplayamasın aynen.
Canavar tuzağı yapıyorum.
Ya. <laughs> Ah bir yere blok koydum. Kaldırdım. Önemli değil.
Oğlum manyak mısın kendi kendine konuşuyorsun?
<laughs> Helal olsun Baturay, çok güzel su çektin.
Dur dur. Enes burayı kapatıyorum görmesinler.
Eyvallah kanka.
Lufit eğer yakalanırsan aşağı atlayıp şu deliğe atlayacaksın bak.
Kapatıyorum. <laughs> O ne demek?
<laughs>
<laughs> Acil kaçış yeri yapmış.
<laughs> Hayır. Hani buradan
Enes etrafı göremiyoruz lan. Etrafa birazcık ışık koyalım dur.
Çekil Luffy.
su olan yerden atla Lufit.
Şuraya bak.
Ya ben seni bir bulabilsem. Ha tamam.
Ortalığı göremiyoruz.
Tamam mı? Buraya atlayacaksın.
Bize de yap Enes.
Bakıyorum bakıyorum.
Biz atlayacak yer bilmiyoruz.
Yaptım zaten. Git su yap. Orada delik var aşağıda, oraya su koyman lazım. Hadi Baturay.
Peki bir şey diyeceğim. Oraya atlayınca ne olacak Allah aşkına?
Oraya atlayınca son savunma yerine gideceğiz hepimiz. Oradan oklayacağız.
Son savunma yerine merdiven yapmamışsın. Bak Turgut abi ne yapıyor ya?
Enes burayı kapatıyorum Enes.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorsun abi?
Merdiven.
Bunlar niye çalışmıyor?
Turgut abi oraya merdiven ekle.
Ha o zor sistem abi, beceremezsin sen.
Enes bir baksana Enes.
Ne? Dur.
Şurayı kapatıyorum görmesinler diyor.
Yok yanlış anlama, ben de yapamam. Enes yapıyor.
Bilmiyorum. Beynimi sikildi ya. Ya daraldım.
Enes. Enes.
Low low işler yapıyoruz.
Abi bir dakika, burayı niye açtınız yandan? Sonra buradan...
Düşecek adam bunu ittirecek düşecek.
Yandan yandan.
Kapama.
Aynen orası dursun.
Ha ama bu sefer şuradan gelirler, burayı kapatacağım o zaman.
Şşt, buradan su geliyor. Buradan su geliyor.
Kapa aynen aynen.
Şşt, çocuğum.
Üstü de kapatayım ben.
Dur dur.
Aşağıyı kapatayım mı? Sadece geçiş olsun.
Yok aşağısı kalsın ya.
Şşt, ben seni tutuklu kaldım.
Tamam bitti galiba, dur.
Ben sende el tutup
Oraları niye kapatıyorsun?
Oğlum buradan yukarı çıkarlar gelirler falan. Bir de yukarılarla uğraşmayalım.
Hayır, oraları kapatman gerek yoktu.
Hayır çıkarlar makarlar falan.
Orada bir şey yoktu zaten.
Olsun kafamızda dolanmasınlar, rahatsız olurum.
Tamam. Enes burayı şey alttan görmesinler diye oldu.
Turgut abi ne yapıyorsun ya?
Bana mısın demiyor.
Sıra alev toplarını doldur.
Ama çok şekilsiz bir kale oldu.
Yalnız bir kere ölürsek gidiyor biliyorsunuz değil mi?
Hayır, herkes burada doğacak, bir şey olmaz, oklar en son. Aynen, herkes kendi deliğini tutması lazım. Sakın kimse bırakmasın.
Ben deliğimi tutuyorum Allah'a şükür.
Turgut abi senin deliğin bu, tamam mı? Lütfü'nün yanındaki.
Benden başka kimse giren olmadı.
Lütfü'nün yanındaki Turgut abi gel şuraya.
Enes bir baksana.
Buna basınca alev topları atıyorsun.
Tamam da ben nerede yatacağım buradan?
İçeride yatacaksın. İçeri atla, suya atla. Sonra in in.
Nasıl çıkacağım geri buradan?
Sonra buradan geç, merdivenden yukarı çıkacaksın.
Abi çıkmayacaksın ki zaten adamlar gelmiş olacak.
Ne diyorsun
Tamam.
Biz burada yatacağız.
anlamıyorum ya. Buradan nasıl geri çıkacağım?
Biz burada yatacağız. Game mode'la yerimize gideceğiz.
Geri çıkmayacaksın.
Ondan sonra game mode'dan çıkacağız.
E tamam, sonra öldüğümüzde buraya nasıl geri çıkacağız?
Sonra öldüğümüzde gelemeyeceğiz işte.
Aa, ölmemeniz lazım.
Ya böyle saçma şey mi olur?
Sıçış noktası orası zaten.
Zaten öldüğünüzde direkt buralardan girerler içeri.
Aynen aynen.
Bet.
Yalnız koridor çok kısa. Koşarak geçebilirler bunları.
Enes şuraya şey yapayım mı? Kaktüs falan koyayım mı? Gelmesin.
Otura eşyaları hazırladın mı?
Enes doğru diyorsun ha, koridor çok kısa kaldı.
Tamam, ben hallettim. Ben hallettim onu.
Yanmayacaklar adamlar. Tamam. Ben eşyaları koyuyorum şu anda. Lütfen gereğinden fazla almayın. Bok gibi kalmayalım ortada. Okları 3'er stack alın yeter. Ölmemeye çalışalım arkadaşlar.
Baturay saat 10 oldu.
Eşyalar nerede şimdi?
Ne yapayım? 9'a kadar seni bekledik.
Yalanlı. <laughs>
<laughs>
Bunları uzatsana bir.
Uzatıyoruz mu?
Enes o bölümü hatırlıyor musun?
Enes uzatıyorum.
Evet, biraz uzat.
Enes o bölümü hatırlıyor musun?
Seninki hariç hepsini uzat Lufit.
Hiç duymuyor ki.
Evet, hatırlıyorum.
Benimkini de uzatayım ya.
Vurma, vurma.
Daha çabuk düşsünler.
Seninki tuzak.
Tamam. Düşsünler.
Tuzağı uzatmam bir işe yaramaz. Ya tamam, uzat tamam.
Beyler niye yatıyoruz ki? Direkt time set 1 yapsak olmaz mı?
Aa.
Hayır, save'lenmek için.
Mantıklı.
Yatağa kaldırmayacağım.
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Hadi beni aşağı kaldır.
Gelin hadi. Hazır mısınız?
Yalnız kale çok tipsiz oldu ya.
Evet bayağı tipsiz oldu.
Evet.
Ben
Ateş yakayım mı üstüne?
Glowstone'ları değişik yerleştirmişsiniz.
zamanım olsa ben uğraşırdım da. Ben kafasını kafama göre yerleştirdim vallahi, karanlık kalmasından iyidir diye.
Lufit'inki şöyle olsun, tamam.
Dur dur orayı kapama dur. Devam ettireyim biraz.
Hayır ya, tam bırak bırak, zaman bitti zaman. Elleme orayı.
Tamam.
Dur dur oğlum, o kadar da değil, şurayı yaptınız bari başlayın ha, tamam.
Aynen aynen dur devam ettireyim.
Böyle.
Tamam, bitti bu kadar.
Tamam.
Tamam böyle iyi. Turgut abi ne yapıyor?
Olmaz, ben aşağıya kolon yaptım.
<laughs> Turgut abi kolon yapıyor.
Bu tarafa da yaptım.
<laughs>
<laughs> Teşekkürler, güzel gözüktü Turgut abi.
Dur bekle. Baturay yapacağım.
Ne yapacaksın?
Baturay.
Neyi?
Dur Turgut abi kır onları, hiç estetik olmadı.
Hayır. Dur, git buradan.
Tahtadan olur.
<laughs>
Tahtadan olmak zorunda.
Tahtadan olur mu gerizekalı? 800 kilo göt kadar tahta nasıl taşısın?
Baturay yapıyorum. <laughs>
<laughs>
Tamam abi yatın.
Dur yatıyorum bekle.
E niye kendi kafana göre işler yapıyorsun?
Baturay sen sıkıcı yerleri kesersin.
Bok gibi gözüktü. Bok gibi gözüktü.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs>
Bir dakika.
Turgut abi deliğine gir.
Bak.
Turgut abi senin deliğin bu bak.
Hadi. Hadi yatağımıza.
Evli olan sıçan deliğine sıçan olmayan öyle bir söz vardı.
Game mode 0.
Hayır, niye Game Mode 0 yazdın?
Bir dakika.
Yatmadık ki daha.
Ben yattım. Gelin yatın siz de.
Bir dakika yatıyorum bir saniye.
Nasıl çıkacaksın oğlum? Game mode'da çıkacaksın. Tamam herkes kendi yerine gitsin.
Hadi acele.
Baturay'la biz sağdayız.
Olmaz. Aa benim yayım gitmiş.
Turgut abi sen yerine git. Ya Turgut abi ya.
Baturay sen, ben üstteki kuleyi alıyorum.
Tamam ben alttaki.
Baturay benim bir altımdakini.
Ya game mode'dan çıktık değil mi?
Nerede lan?
Game mode'dan çıkıyoruz evet. Peaceful'dan çıkar sen de Enes.
Bir dakika ben daha yerime geçeceğim.
Tamam çıkardım ayağını.
Tamam herkes yerine geçsin.
Ben daha yerime geçeceğim. Benim yerim nere?
Turgut abi ya Luffy'nin altındaki delik seninki.
Allah Allah. Luffy'nin deliği mi var ya?
<laughs> Hadi geçtiniz mi?
Bir dakika.
Aa bu kim? Bu göte patlıcan.
Dur. Game Allah.
Abi yanlış yere geldin.
Dur, bak Turgut abi he, oradaki.
Benim deliğim bura mı?
Onun altındaki. Hı.
Evet beyler iyi savunun gözünüzü seveyim hadi.
Oradaki alev tuzağı senin şeyini koruyor, deliğini.
Benim burası.
Game moduma yerime çıktım tamam.
Game mode'dan çıkın.
Başlatıyoruz.
Herkes hazır mı?
Evet başla deyince başlatıyorum. Süreyi az.
Tamam süreyi tuttum. Hadi.
Başla.
Hadi bakalım.
Hı, tamam baş.
Allah! Herkes kendi deliğini korusun.
Oha lan. Bunlar game mode'da mı ya?
Allah kırdım, dur game moddayım ha.
Ya Turgut abi.
<laughs>
Hadi.
Abi
Beyler adam tutun.
Geliyorlar mı?
Adam tam köprüdeki benim.
Allah benim deliğimi geçtiler. 4 kişi geldi.
adam tutmayın. Harbi mi? Yalan söylüyor.
Ya Turgut abi. <laughs>
<laughs> Abi ödüm koptu yemin ediyorum. Abi adam burada. Abi adam altımı kırıyor.
Luffy senin deliğin en önemlisi.
Evet altınızdan takmayın beyler.
Tamam attım birini.
Önünüzden gelen varsa söyleyin. Diğer taraflardan gelenleri takmayın. Galiba tepemizde iki kişi var ama sıkıntı yok.
Ben
Lan
Adam geldi.
deliğimi kapat.
benim sistemim bozulmuş lan. Yanlış olmuş.
Erdem yukarı çıkıyor.
Çabuk düzelt bence.
Yukarı Batura.
Benim sistemim bozuk.
Bir dakika lag oldu. Lag oldu.
Enes bence girip düzelt.
Tamam.
Al işte.
Dur.
Abi adam en üstümüze çıktı.
En üstünüze çıksa sıkıntı yokmaz ya.
Elimle çalıştırıyorum.
Adam geliyor. Dorin geliyor. Ortadan geldiler.
Abi adam burada. Adam geldi. Üstten Turgut abiden geldi.
Tutun abi tutun.
Turgut abiden geldi.
Ha, Turgut abi silahını çalıştır Turgut abi.
Lan benden gelmedi, senden geldi. Yukarı salak. Lan benden gelmedi, bundan geldi, bundan.
Aha! Bana geliyordu adam, attım aşağı.
Herifler buradan geldiler. Ya yukarıdan geçti, yukarıdan. Bir de Turgut abiden geldi diyor göt.
İçeride mi adam?
Evet.
Nasıl içeride?
Adam en yukarıdan geldi.
Bundan geçti.
Bayrağın yanına gidelim mi? Bayrağa gidelim mi?
Avokadodan geçti.
Adam en yukarıdan.
Ya yürü git ya. Senden geçti en yukarıdan diyor.
Ben bayraktayım ben. Abi en üstten geldi, en üstten. Benim tuzak kapalı.
Ya yürü git.
<laughs>
Değil mi?
Git buradan, kovuyorum seni.
Bir dakika, bitti mi?
Bitti mi?
Yok daha kırmadılar.
Diyorum.
Bayrağı ben kırdım.
Gittim.
Ne Turgut abi ne yapıyorsun ya?
<laughs>
<laughs> Abi Turgut abi.
Yok lan şaka yaptım lan. Adam geldi.
Nereden geldi?
Tutun abi.
Avokado.
Ben mi?
Kendi deliklerinize niye değilsiniz abi ya?
Benim.
Ya ben kendi deliğimdeyim ya.
Ya lan kendi direklerimize nasıl gideceğiz? Gerizekalı adamlar geldi diyorum.
Geri nasıl çıkacağız?
Niye tutamadınız kendi deliğinizi?
Geri nasıl çıkacağız oraya?
Benimki kapalı. Adam en üstten geldi.
Adam
Kapadı
Bende 3 kişi
enişten
ya şey.
gelmeye çalışıyor.
nasıl gelebilir abi?
Blok kırmış.
Geldi. Vallahi nasıl blok kırmış?
Abi geliyor, geliyor.
Avokadodan yukarıdan geldi.
Abi toprak almış.
Benimkini atladı.
Ya
Abi benimkinden
Toprak buradan benim.
ben yemin ediyorum kaç kişiyle uğraşıyorum ya.
değil, en üst çatı var ya abi. Hani Baturay'ın çektiği kısım.
Ya yürü git, kimi kandırıyor?
Baturay'ın çektiği kısım oradan gelmiş.
Ya yürü git. Sus konuşma. Hoş.
Bak benim tuzak kapalı.
Ben kaç kişiyle uğraşıyorum, siz ne yap?
<laughs> Allah Allah.
Lan adam gelmiş.
Ben kaçıyorum.
Yok lan kimse, biz buradayız.
Baturay gel. Baturay, biri bizim suyumuzu kapatmış.
Enes bizi...
Enes Batur gelin. Gel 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 gel.
Gelin, adam geldi. Adam geldi.
Benim o, benim.
Baturay geldi. Ay o değil, öbürküsü geliyor.
Beyler, beyler
Tamam, savunun beyler.
Geliyor.
zırhlarınızı alın, içeride kaldık. Beyler bunlar bir şey yaptı biliyor musunuz?
Allah.
Ben bir baktım arkamda adam.
Aynen bak işte çatıdan geldiler abi.
Bir yerde kırık var gerçekten bak. Bir yerde blok unutmuşuz.
Aynen geri.
Aa ben en üstteki bloğu unutmuşum sonra.
Abi bak adam yine yukarı çıkıyor.
Şaka lan şaka. Şaka şaka.
Ben kimseye izin vermedim. Bir baktım gelmişler.
Aynen bak aynı şey bende de oldu.
Merdivenleri kırın. Arkamdan gelmişti herif. Bir baktım arkamda ses sistemimi kırmış bir de çaktırmadan.
Enes ben merdivenleri kırıp geleyim mi?
Bak
Hayır
Hayır gelme.
abi adamlar bir blok var.
hayır, aşağı atlamayın.
Aşağı atlamayacağım.
Beyler ölümüne vurun.
Malzemelerimi bırakacağım, aşağı öyle atlayacağım.
Hayır hayır, riske atma abi. Daha burayı bulamadılar zaten, sakin olun.
Ne yaptın ya?
Aynen aynen.
Beyler shift basın, shift basın.
Burayı arıyorlar.
Kırma onu, kırma onu, kırma onu.
Shift basın, evet shift bas. Shift bas, shift bas, bulamadılar burayı.
Kırma onu.
Bas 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 bas.
Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı gelecek dünyaya? Bas bas paraları Leyla'ya.
Beyler ışıkları kapatın.
Işıkları kapatın ne lan?
Allah'ım manyağı ne yaptın?
Görmedim.
Bir isim göremeyeceğiz şimdi. Ha dur oğlum, torçu koyuyorum bir tane.
Görürüz, görürüz. Hayır ışığı kapat.
Üçü de bu.
Aa Baturay da mı burada?
Abi isimler gözüküyor.
<laughs> Abi ben arkamdan basıldım.
Dur hala gelmediler, shift basın.
Arkandan mı basıldın? Tövbe estağfurullah.
Evet. Bir baktım arkamda sistemimi kırmış ya.
<laughs>
Biri açık bıraktı kesin surda.
Vallahi ben bırakmadım.
Aa dur.
Kontrol edeceğim ben.
Geldiler.
Benim kapalı zaten.
Shift bas, shift bas, shift bas. Dur. Sakin olun beyler.
Ay hala keşfedilmedik.
Aynen aynen.
<laughs>
Adam her yere şey koyuyor. Nerede bu?
Beyler hadi 6 dakika daha böyle durursak kazanacağız. <laughs>
<laughs>
Bir dakika, Turgut abinin tarafına gidiyor. Hayır.
Bas bas paraları Leyla'ya, bir daha mı gelecek dünyaya?
Bizi mi arıyorlar? Ne yapıyorlar?
Bas bas paraları
Sistemleri deniyorlar.
Ya kafamıza sıçayım ya.
Leyla'ya, bir daha mı gelecek dünyaya?
Nerede boşluk
Savunmayı...
Geldi, geldi.
bıraktık kim bilir.
Dur daha gelmedi, dur.
Hani?
Hayır hayır, geliyor geliyor. Shift'ten kalkmayın, sakın shift'ten
Sakın yukarı
Vallahi gidiyor.
kalkmayın.
tırmanırken son anda vuracağız hepimiz, tamam mı? Saklanın, saklanın, saklanın.
Aynen aynen.
Birbirinize atmayın sakın, birbirinize
Oklar hazır.
Saklanın, saklanın.
atmayın.
Geri çekilin, geri çekilin.
Geliyor geliyor geliyor.
Turgut abi geri çekil. Kimse gözükmesin. Tam yukarı çıkarken havada ok atacağız.
Tamam.
Atacağız.
Abi bu yine arada duvar var.
Yanlış yerden gelmiş gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Sakın gözükmeyin abi, sakın gözükmeyin.
Senin tarafta.
Game mode'a girip şuradan bir tane şey kırayım mı?
Hayır hayır hayır.
<laughs>
<laughs>
Ne mal adamsınız AMK.
Bayrak.
Bayrak yok.
<laughs> Sakın shift'ten elinizi çekmeyin.
Arayın yazamıyorum.
Hayır. Elinizden shift'i çekmeyin, evet.
Yazayım mı?
Hayır ya,
Hayır hayır yazma
Bir dakika.
çekme çekme.
yazma.
Dur. Shift'i çekmeden nasıl yazacağız?
Yazamazsın.
Yazamazsın.
Yapma.
Ah.
Tamam.
Aa, Turgut abi eğil. Ya.
<laughs> Turgut abi.
Ay.
<laughs>
Arkana bak Enes.
Bulduk diyor.
Bayrak yok diyor amına koyayım.
Bak
Ya
<laughs>
bak burada.
Turgut abi ya.
Adam burada bak. <laughs> Adama bak arkanda.
Lan bir de Game Mode'dan Obsidian kırıp atladıklarını düşünsene, demin de öyle yapmışlar.
Tepemizde lan üçü de.
<laughs>
<laughs> Lan yapma ya.
<laughs>
Ben korktum.
Ya durun abi sakın bir kaç dakika kaldı?
5 dakika kaldı beyler, yapabiliriz
Geldi.
Bana da geç.
vallahi yapabiliriz.
Geldi geldi geldi.
Geliyor geliyor geliyor. Beyler hazır mıyız?
Hayır abi.
Hazır mıyız?
Birbirinizi dövmeyin, gözünü seveyim.
Aynı anda ok atacağız.
Ben tam ölürken ki benim geçidi kapadım.
Ok atmayın.
Işıkları yakacağım, bir anda pat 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 vuracağız.
<laughs> Işıkları yakacağım lan.
<laughs>
Haber <laughs> benim yokmuş gibi vur.
Doğum günü kutlaması gibi. İyi ki doğdun. <laughs>
<laughs>
Jingle bell.
Edepsiz adam bir TS diyor.
Geliyor. Edebi adam. Yani edepsiz yaptı. Adamı edepsiz yaptı.
<laughs>
Pis edepsiz, kafasına beynine sıçtım ondan hoşum.
Hani nerede abi adam?
Adamlar hala bulamadı beyler, durun.
Geliyor, aşağı atladılar.
Ha geliyor.
Abi bir dakika, bir dakika Turgut abinin orada.
Acan Bob geliyor.
Beyler hazır mıyız?
Turgut abinin orada dur.
Acam be.
Aşağı atlıyor.
Yolu izleyip niye gelmiyorlar, ben onu anlamadım. Ben geldim yol izleyip.
Abi ben Enes ben yolu ölürken kapadım ya, benden gelemiyorlar.
<laughs>
<laughs> Neyle kapadın?
Ne kafadan lan sen neyle o
Hayır hayır. Benim pistonları açınca yol kapanıyor ya.
Ha onu boş ver. Geliyor geliyor geliyor.
Daha 3 tane daha yol var. Hayır hala gelemiyor.
Allah geliyor geri zekalı.
Nereden geliyor? Buradan nereden gelecek?
Dur dur dur. Hayır hala ortadan çıkmaya çalışıyor ya.
Ya ben gidip bunları göstereyim.
Çözemediler ya, yemin ediyorum nerede?
Ha geliyor.
4 dakika kaldı beyler hadi.
Aa geliyor. Aha adam geliyor.
Bir dakika.
Kim?
Ortada hayır gelmiyor ya.
Yok hayır.
Orta kısımda.
Salak.
Enes Batur ben gideyim. Buyurun buradan gelecek.
<laughs>
<laughs>
Aa benim tarafta. Benim tarafta geliyor.
Turgut abi çık Turgut abi.
Ha?
<laughs>
Turgut abi
Ya hangi salak vurdu bana?
Bas shift bas.
<laughs> çifte bas, çifte bas,
Shift bas.
Koy.
geliyor. Gördü. Vallahi gelecek bu sefer.
Baturay sen tam bir götsün.
Ben vurmadım, benim okum bile yok.
Bas.
Allah'ım
Videoyu çekiyorum ben ya.
Turgut abi sana merdiven koyacağım dur.
ben burada mahsur kaldım.
Sana merdiven koyacağım.
<laughs> Turgut abiye bak.
İn biraz. İn biraz merdiven koyacağım.
Bekle dur.
İn. Biraz in.
Hah.
Shift shift shift.
Ha.
Tamam. Güzel taktik beyler.
Ne götsün Baturay ya.
<laughs> Vallahi okum bile yok ya.
Geliyor. Vallahi geliyor. Abi yerin altına inmiş hala gelmedi.
Görürsün videoda. Yeri mi kazmış?
Yerin altına girmek yasak.
Bilmiyorum. Bir dakika. Ha dibimde.
Baturay yeri kazmak yasak yasak. <laughs>
3 dakika kaldı lan.
Ha geliyor.
Salak lan bunlar, etrafı dört duruyorlar.
Edebi adam geliyor. Edebi. Aa geldi.
Aha geldi.
Aa geldi.
Ok, ateş.
Ateş! Aa, ışıkları yakıyorum.
Lan beni niye vuruyorsun? Allahu Ekber.
Işıklar yakın diyor. <laughs> Işık yaktı adam.
<laughs>
Allahu Ekber.
Ulan.
Turgut abi geri gel.
Hayır hayır Enes sakın bize de atma, dikkatli ol. Turgut abi al al eşyalarını al.
Tamam ben sadece buradan vuracağım.
Beyler hadi çıkarmayın.
Hadi.
Vurun.
Dur bakayım.
Bir dakika adam.
Ebedi.
Orada evet hadi.
Allah.
<laughs> Gelemiyor yukarı.
Beyler toprağınız var mı?
Ve 3 dakika.
Hadi.
Toprağınız var mı diyor. Toprağım.
Bende bir yok diyor.
Yataklarla savunalım. Kırsak.
Aşağı ladder set atayım mı?
<laughs> Tam gelecekken yatak koyalım, çıkamasınlar.
<laughs> Hayır öyle bir şey yapma.
Ben gelecekken aşağı tüküreceğim bak şimdi.
<laughs>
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 Işıkları kapatın.
Hayır ya vurma vurma.
Hayır Enes gidemez. Enes çabuk geri gel.
Allah.
Aa!
Ya Turgut abi ne yaptın? Senin yüzünden kaybedeceğiz ya.
Allah Allah.
Pardon pardon.
Enes vallahi
Enes geri gel.
Savunun savunun savunun, geldim.
diyor da.
Geliyor Enes, merdiven çıkıyor.
Tamam vurdum vurdum vurdum.
Savunun.
Enes üstüne bir şey giy abi.
<laughs> Üstüne bir şey.
<laughs>
<laughs> Benim gömleklerden birini al Enes.
Vur vur. Kaç dakika?
Adam ne tarafta?
Bu taraftan geliyor, bu taraftan.
2 dakika kaldı.
Hadi savunmayın.
Enes atlayıp vuruyorum.
Abi bak bak akıllıya bak.
Hayır hayır. 2 dakika kaldı beyler hadi.
Turgut abi önümden çekil.
Ananı sikeyim.
<laughs> Saldır saldır.
<laughs>
Git saldır, git saldır Turgut abi.
<laughs>
Git saldır. Vur.
Amanı damını
Döv döv.
Hadi.
<laughs> Düşür onu.
İniyor mu? İneyim mi?
Sol sağ yap. Hayır hayır sen inme.
Hayır. Ona vur, aynen ona vur Turgut abi, aynen. Tamam helal helal adamsın, süre
At.
Hadi.
kazandın.
Turgut abi
Aynen.
Götür.
helal olsun. O kadar yaşamana bile helal olsun.
Turgut abi zırh giyip, Turgut abi sen sürekli zırh giyip atla.
Aynen aynen. Helal olsun.
Zırh giyip atla sürekli.
Hayır hayır bitirme zırhlarımızı, bitirme zırhlarımızı, bitirme.
Aynen, hayır sürekli zırh giyip atla. Bir şey olmaz. Biz inmeyeceğiz.
Vurdum.
Aynen
Oha
Çekil at.
öldü. Tam öldü.
öldü.
Öldü vallahi öldü.
Zırh giyip atla Turgut abi, zırh giyip atla.
Sağ klik yap.
Tekbir.
Saldır.
Sağ sol yap.
<laughs> Saldır saldır,
Sağ sol. Sağ sol klik.
Abi arkanda, üstünde, tepende, tepende.
arkanda arkanda arkanda. Üstünde, tepende.
Üstünde ne ya?
Abi sağında.
Senin tepene bak.
Delikte bak.
Tekbir.
<laughs> Beyler bir dakika kaldı.
Çıktı amur.
Adam orada.
Turgut abi şurada. Turgut abi gel bir daha atla gel.
Zırh giymeme bile gerek yok. Atlar direkt öldürürüm.
Turgut abi saldır saldır.
Hadi.
Hadi.
Allah.
Suya düş abi.
Şu deliktekini vurun.
Tekbir.
Deliktekini vurun abi, delikte.
Altlarını kazıyorum.
Bir tane delikte var bak, o gelirse sıçarız.
Dur iniyorum Enes.
Altlarını kazdım.
Saldır onu, saldır <laughs> saldır saldır.
<laughs> Atladım aşağı amına koyayım. Öldürdüm.
Beyler saldırın.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Beyler hepsi öldü. Hayır bir tane var. Bir
Hayır bir
Bir tane daha var.
tane var.
tanesi kaldı.
Öldüm.
Atla aşağı.
Öldüm.
Rahat ol.
Öldüm. Öldüm.
Gelin tekrar tekrar gelin.
Nasıl?
Avokado
Geldik geldik.
Geldim.
saldır avokado.
Allah öldüm.
Oğlum lag girdi lan.
Ha onda ben öldürdüm tamam.
Bak girdi.
Hepsi öldü.
Bir dakika kaldı lan hadi.
Emin miyiz?
Bir dakika kaldı.
Beyler hepsi öldü.
Bir kazandık.
Bekleyin bir taktik yapacağım.
Kazandık. Kazandık. Kazandık.
Dur.
Kazandık. Kazandık.
Topraklarını alıp etrafı döşeyeceğim.
Tamam GG. Bitti. Süre bitti.
Hadi.
<laughs> Ya. <laughs> Dur çıkalım bir dışarı, ben süre bakacağım. Nereden girmişler? Nereden gelmiştik?
Ben de bakayım bir dakika. Şimdi.
Adamların hep eşyalarını topladım. Götüne sokacağım onu. Siktir buradan. Amanın damını sikimini.
Bir dakika Enes bir gelsene. Neyse. Öyle yani işte. Şimdi onlar kale yapacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi onlar kalelerini yaptı. Başla dediler.
Başla.
Gidiyoruz hadi 44. 45. Tam 45'te gittim.
Ben toprak almayı unuttum.
Tam 45'te gittim ben.
Tamam aynen aynen.
Hadi.
Baturay.
Efendim.
Oha adam yürek yemiş.
Adam aşağı atladı. Allah kahretsin seni. Nasıl bir yürektir bu?
Yarak yemiş bence. Yürek.
<laughs> Direkt öldü.
Hiç beyin yok hiç.
Enes geldin mi sen de?
Turgut abi tuzakları kır.
Zaten kırdım şu an için.
Ama alta oğlum insan etrafı kapatır lan az.
Turgut abi oradan ben yürüyeceğim, dur. Turgut abi <laughs> Allah kahretsin seni.
<laughs>
Ya Turgut abi dalga mı geçiyorsun ya?
Vallahi görmüyorum. Al yaptım yeri.
Bunların zırhları ne? Çocuk bana yumruk atıyor.
Ya Turgut abi.
Oha.
Beyler GG. Ben kazandım.
Ha iyi be.
Ciddi misin?
Evet.
Bitirdin mi? Tamam, Turgut abi beni öldürdü.
Ben öldürmedim, öbür adam öldürdü manyak.
Hayır Turgut abi sen öldürdün beni. Altımı kazdın, aşağı düştüm.
Ha? Vallahi öldüm.
Bu ne işe yarıyor abi?
Enes nasıl bitirdin lan?
Buraya, bir dakika, burada bir tane tuş var, hiçbir işe yaramıyor.
<laughs> Oğlum sen buradan nasıl girdin lan?
<laughs> Bak bak gelsene. Bir dakika gelsene.
O seni oyalamak için.
Vurmayın vurmayın. Bak şurada.
Adam vuruyor oğlum. Adam hala bitmediğini sanıyor. <laughs>
<laughs>
Hepsi öldü. <laughs>
Hala vuruyor ya.
Bak bak şurada bir tuş var. Hiçbir işe yaramıyor bak.
Öyle oğlum işte. Takılmışlar burada.
Kırdım ben onu, kırdım.
Ne işe yarıyordu?
Ha Turgut abi halletmiş.
Hiçbir şey. Ama kırdım gene de.
Dur bir dakika. O sistem bir hayır bir şey kırmışsın da. Yine bir boka yaramıyordu bakayım.
Neyse oğlum boş ver, 10 saniyede bitti işte.
Oha, bir şey söyleyeyim mi? Hayatımdaki en uzun kale savaşıydı.
<laughs> Yok abi.
Ya abi ya.
Ben bundan daha kısasını yapmıştım.
<laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Sülaleni siktirtme, ajan bu.
Hoşça kalın.